Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamı bitirdim. Sadece yakamız kaldı. Yaka çalışması yapacağız bugün. Dikişlerini ben tamamladım. Kollarımızı ve beden birleştirdim. Ön arkayı. Şimdi ise yaka çalışması yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yakamızı sağ taraftan buradan şu kısımdan ipimizi bağlayarak başlıyorum. İpimizi bağladım buradan. Bu şekilde sıkıladım. Şimdi her ilmekten şu şekilde bir ilmek çıkartacağım ve şişime takacağım. Burada ilmeklerimiz belli zaten. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi alacağım. Bunu şişle de çıkartabilirsiniz. Şu şekilde şişle çıkartabilirsiniz. Tığla benim daha kolayıma geliyor. Tığla alıyorum. Şişime takıyorum. Evet, bu şekilde tamamen takıp gelelim. Evet, ben ilmeklerimi attım bu şekilde. İlmeklerimi çıkarttım, şişime taktım. Şimdi bir ters bir düz olarak arkadan bu şekilde öreceğim. Şuradaki sayılara dikkat etmek istiyorum. Bir ters bir düz ile başladım. Bu şekilde yalnız 4 numarayla örmüştüm. Şimdi yarım numara küçük numara şişle örüyorum. 3,5 numara şiş ile yakayı çalışıyorum.
Sıranın tamamını bu şekilde bir ters bir düz olarak götüreceğim. Siz misina şişle de örebilirsiniz. Ben küçük şişlerle örüyorum. Sırayı tamamlayıp göstereyim. Evet, ben ilmeklerimi bir ters bir düz olarak almıştık ve kaç sıra ördüm hemen göstermek istiyorum. Şuradan 2, 4, 6, 8, 10 sıra ördüm. Bu 10 sıra iki parmağımız kadar oldu. Kaç ilmek söylemiş miydim bilmiyorum. Bir sayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 114 tane ilmeğimizi bir ters bir düz olarak 10 sıra ördük. Şimdi kesimimize geldi. Yakayı kesiyoruz. Terslerimizi ters keseceğiz. Düzlerimizi düz olarak keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şişme takıyorum. Düzleri düz kesiyorum. Tersleri ters. Ters ilmeğe geldiğimde ipimi öne alıyorum. Düz ilmeğe geldiğinde ipimi arkaya alarak kesiyorum. Bu şekilde keseceğim. Ne çok sıkı kesiyoruz, ne çok gevşek bırakıyoruz. Yakamız yayılmasın diye normal bir şekilde kesmeye dikkat ediyoruz. Bakın burada düzlerimizin üzerine düz, terslerimiz üzerine ters geldi. Burada dikkat ederek örgülerimizi yapıyoruz. İlmeklerimin tamamını ben kesip geleyim. İnşallah hırkamızı mankenimizin üzerinde de göstereceğim.
Keselim. Ondan sonra göstereyim. Evet. Kestim ve bitirdim bu şekilde. Şimdi size mankenimin üzerinde inşallah göstereceğim. İp, bu kesmiş olduğumuz fazla ipimizi hemen buraya gizleyelim. Bu arkaya çekiyorum bu şekilde. Evet, ipimi gizledim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İç kısmı da bu şekilde oldu. Çok temiz bir çalışma oldu. Hemen şimdi artık inşallah mankenimizin üzerinde gösterelim. Evet, mankenimizin üzerinde yakamız bu şekilde oldu. Hemen göstermek istiyorum şu şekilde. Ense kısmı. Boyu 70 santim. Koltuk altından etek ucuna kadar uzun bir hırka oldu. Kollarımız hemen geriden de göstermek istiyorum nasıl durduğunu. Gerçekten harika bir hırka oldu. Güle güle kullansın sahibi. İyi günlerde inşallah. Hayırlı günlerde. Evet, modelimizi ben Pinterest'ten görmüştüm ve çok istek almıştı bu modelimiz. Ve bu yakalı bir modeldi. Ben yakalı olarak da çalıştım. Hem cepli ve yakalı olarak çalıştım. Bu ise sade bir hırka oldu. Cep yok. Bakın cep detayımız yok. Sadece küçük bir yırtmacımız var burada. Şöyle göstereyim. Onun haricinde çok sade, şık ve harika bir hırka oldu. Kaç santim? 70 santim. Kol altından etek ucuna kadar. Üst kısmı ise 22-23 santim. Toplamda kaç santim oluyor? 93-94 santimlik bir hırka oldu. Diz üstü bir hırka oldu.
Evet, kaç tane iplik gitti hemen onu da söylemek istiyorum. 4 numaralı şiş ile çalıştım. 9 tane ipliğimiz gitti. 9 yumak gitti. 10 tane yumak almıştık. Bir tane yumağımız arttı. Evet, oynatma listesi hazırladım. Oynatma listemizde videolarımızın tamamını bulabilirsiniz. Evet, detaylıca gösteriyorum nasıl olduğunu. Ben bu hırkayı kaç günde ördüm? Neredeyse bir aya yakın bir süre, 25 günde ördüm arkadaşlar. Öyle bir gün iki gün değil. Aşama aşama videolarımın tamamını çektim. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Bir şey de daha söylemek istiyorum. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Evet. Beni seyrettiğiniz, izlediğiniz için şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayrından kalın.